Libero kimdir ve libero'nun görevlerinden bahsedeceğim. Baktığımız zaman bizim için saha içerisinde adlandırdığımız oyuncular farklı, libero diye adlandırdığımız kişinin farklı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bir takım içerisinde oyuncularımızın ön hat ve arka hat oyuncusu olduğunu düşünürsek, libero dediğimiz kişi bu takımdan farklı renkte forma giydiklerinden ve bir takım içerisinde maksimum iki tane libero olduğundan bahsedeceğim. Libero oyuncumuzun takım içerisinde maksimum iki, yani bu şu anlama da geliyor aslında. Ben kendi takımımı liberolu da oynatabilirim. Liberolu ya da liberosuz da oynatabilirim. Farz edelim ki liberolu bir takım çıkartmak istiyorum. Bu noktada maksimum iki tane liberomun olması gerektiği ve şimdi maksimum iki libero diyorsam buradan şunu da anlamamız gerekir ki bir takım bir tane libero da çıkartabilir. Maksimum iki ise eğer bu libero takım içerisinden farklı renkte forma giymek zorunda. Buna ek olarak kendi aralarında dilerlerse aynı, isterlerse farklı da giyebileceğinden bahsedeceğim. Libero dediğim kişiler oyun alanına şu arka bölgeden giriş çıkış yaparlar. Libero oyuncusunun oyun alanına giriş çıkışının sınırsız olduğundan, çünkü bizim için voleybolda oyuncularımızın normalde bir set içerisinde set içerisinde altı oyuncu değiştirme hakkımız var normal şartlarda. Oyuncu değişikliğimiz ön bölgeden gerçekleşir. Oyuncu değişim kişilerimiz eğer değişecekse ön bölgeden değişim yapar. Ama libero dediğim kişi arka bölgeden yapar ve bu bizim için sınırsızdır. Buna ek olarak geri hat oyuncusu diye adlandırdığımız kişiler arka bölge oyuncusu. Yani geri hat oyuncusuyla libero'nun aynı kişi olmadığından bahsedeceğim. Bizim için libero bir numarada, altı numarada ya da beş numarada oynar. O zaman libero dediğim kişi sadece nerede oynayabilirmiş? Geri bölgede oynayabilirmiş. Bizim için libero arka hattaki farz edelim ki bir numarayla yer değiştirsin. Şunu da unutmayalım ki libero'nun oyun alanına girebilmesi için mecburen bir oyuncuyla yer değiştirmesi gerekiyor. Henüz daha setin başlangıcı olduğu düşünülürse, şurayı bir silelim. Setin başlangıcı olsun.
Set başladığında altı tane oyuncumuz saha içerisinde dizilir. Ve yardımcı hakem bu süreçte bir numarada Ahmet, iki numarada Mehmet, üç numarada e, Fuat var diye bir dizilişleri kontrol eder. Yardımcı hakemin onayıyla, ama ne zaman? Setin başında. Libero oyun alanına girecekse arka bölgedeki herhangi biri, bu bir de olabilir, altı da olabilir, beş numarada olabilir. Herhangi bir kişiyle yer değiştirdiğini düşünelim. Farz edelim ki bir numarayla liberomuz yer değiştirdi. Yani bir kere şunu bilmemiz gerekiyor ki bir maçın başında libero'nun saf bir şekilde oyun alanı içerisinde olmadığı, bir oyuncuyla yer değiştirerek oyun alanına girdiğimizin bir bu bir cebimizde olsun. Buna ek olarak eğer top, yani servis atışı bizdeyse, yani top bizdeyse ve saha içerisine oyuncularımız yerleştirilirdiyse liberomuz bir numarayla yer değiştiremez. Neden? Çünkü bir numara oyuncusu şimdi gelecek, ne atacak? Servis atacak. Bu noktada benim liberom ne yapamazdı? Bir, servis atamaz. Eğer bizdeyse bir top, libero oyuncusu kimle yer değiştirebilir? Ya beş numarayla ya da altı numarayla yer değiştirebilir. Farz edelim ki bir numaralı oyuncu servisini atacak ve bu noktada daha setin başında hakemin de onayıyla libero oyun alanına girebilir. O zaman bir, servis atışı bizdeyse libero bir numaralı nolu bölgeyle ne yapamazmış? Yer değiştiremezmiş. Buna ek olarak oyuncularımızı yerlerine yerleştirelim. Liberomuzun oyuncu değişim bölgesinin geri hattan olduğunu bileceğiz. Burası bizim için normal oyuncu değişikliği. Bunun dışında şu an sadece libero'nun kim olduğu ve görevlerinden bahsedeceğiz. Baktığımız zaman bir takımda saha içerisindeki oyunculardan farklı renkte forma giydiğinden, bir libero'nun maksimum iki kişi olduğundan, eğer bu iki kişi olursa kendi aralarında ya aynı ya da kendi aralarında farklı forma giydiklerinden bahsettik. Libero diye adlandırdığımız oyuncu genel olarak arka bölgede oynadığı için defans oyuncusu diye adlandırılabilir. Bizim için libero dediğimiz kişi takım içerisinde iki tane olabilir. E, takım içerisinde iki tane ama saha içerisinde tek bir tane libero olması gerekiyor. Saha içinde bir tane libero olur. Ve bizim için libero dediğim kişi servis atamaz.
Ön bölgeye gelip blok yapamaz ve blok teşebbüsünde dahi bulunamaz. Buna ek olarak libero dediğim kişi bir topu file üst kenar seviyesinin üzerinde olduğunu düşünürsek, hemen şöyle silelim ve filemiz olsun. File üst kenar seviyesi, yani filenin bandı, bandının üstü olduğunu düşünelim burasının. Bu top file üst kenar seviyesinin üzerindeyse libero oyuncusu hiçbir yerden, ne ön bölgeden, ne arka bölgeden, ne de serbest bölgeden rakip takıma karşı hücum vuruşu yapamaz. Bakın, bu libero'nun hücum yapamaz ya da hücum vuruşu yapamaz anlamına gelmiyor. Libero'nun bir top file üst kenar seviyesinin üzerindeyse hücum vuruş, yani rakibe karşı bir atışının gerçekleşmediğinden bahsediyoruz. Rakibe karşı atışı ne zaman olamazmış? Bir top file üst kenar seviyesinin üzerinde herhangi bir bölgedeyse. Eğer libero bir topu karşıya atmak istiyorsa, bak karşıya atmak istiyorsa, kendi takım arkadaşına değil, karşıya atmak istiyorsa bu topun file üst kenar seviyesinin altına inip ondan sonra karşıya göndermesi gerektiğini bir yere not almamız gerekiyor. Bu dersteki videomuzda libero'nun kim olduğunu, libero'nun görevlerini, maksimum takım içerisinde kaç kişi olduğu ve farklı forma renklerinde giyebildiği, geri hat bölgesinden oyuncu değişiminin yapıldığını ve diğer saha oyuncularıyla aynı kategoride olmadığından bahsettik. Bir sonraki dersimizde libero oyuncusunun değişimiyle ilgili olan bölümü anlatacağım.